Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün konumuz kitaplar. Kitap okumak beyni çalıştırır ve geliştirir. Alzheimer'dan korur. Psikolojimizi kuvvetlendirir. Hiçbir ilacın yapamadıklarını yapar aslında. Bugün sevdiğim kitaplardan alıntılar yapacağım. En son kendi yazdığım kitaptan bir alıntı ile bitirmeyi planlıyorum. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarını çok severim. Oradan bir alıntıyla başlıyorum izninizle. Odamın duvarları bomboş. Nasıl yaşadım 10 yıl bu evde? Bir gün duvara bir resim asmak gelmedi mi içimden? Ben ne yaptım? Kimse de uyarmadı beni. İşte sonunda anlamsız biri oldum. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiçbir resim asmadım. Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım. Bir başka kitaba geçelim. Bir adam tanıdım. Kafasız bir kadına yaşamının 20 yılını verdi. Her şeyini feda etti ona. Dostlarını, emeğini, dürüstlüğünü bile. Ama bir akşam kadını hiç sevmemiş olduğunu anladı. Canı sıkılıyordu. Hepsi bu. İnsanların çoğu gibi canı sıkılıyordu. Albert Camus, Düşüş kitabında. Muhteşem bir kitap. Herkese tavsiye ederim. Gelelim Jean-Paul Sartre'nin Bulantı kitabına. Saat 3. Bir şey yapmak istersiniz. Bu saat ya çok geç ya da çok erkendir. Bu nasıl bir tespit böyle hocam? Gerçekten harika. Ne makine şu insan be? İçine ekmek, şarap, balık, turp koyuyorsun. İç çekmeleri, gülüşler ve düşler çıkıyor ortaya. Nikos Kazancakis'in Zorba kitabından bir alıntıydı bu da. Charles Bukowski olmadan olmaz. Nefret ettiğin insanla iyi geçinme çabasına siz medeniyet diyorsunuz. Ben ise sahtekarlık. O yüzden anlaşamıyoruz sizinle. Emre Yılmaz ise Şeytanın Fısıldadıkları kitabında yaşamın tersi ölüm değil can sıkıntısıdır demiş. Gerçekten çok can sıkıcı. Harika bir tespit de Emre Yılmaz'dan gelmiş. Şimdi kendi kitabım Ölüler, Aptallar ve Diğer Adam'a gelelim.
Beyin oksijensiz kalınca bazı aktiviteleri uyarıyordu. Bir beyin disfonksiyonu. Beynimizin bize oynadığı bir oyun. Belki de kendisine. Orgazmdan alınan hazzın arttığı halüsinasyonu. Omzundaki ağrının geçtiği sanrısı. Bir insan bir şeyi hissediyor, diğerleri ve bilim bunu ölçemiyorsa buna halüsinasyon derler. Kitabımı okumak isteyen olursa açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan tamamını okuyabilirsiniz. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. Sonuna kadar dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yakında görüşmek üzere.